Arkadaşlar ben dizime devam. Dizimiz e, Zorla Birlik ikinci bölümü. Ay Zorla Birlik iki ve kaçıncı bölüm hemen bakıp geliyorum. Tabii ki önce bu için ikinci bölümümüzde yayınlayıp üçüncü bölüme geçeceğiz. Hemen yazalım. Ve yayınladık. Evet, biz devam edelim. Burada yüz yetmiş aboneyiz. Çok teşekkürler. Neyse devam edelim. İyi seyirler. Ya aşkım çok teşekkürler. Rica ederim. Bunun intikamı çok kötü olacak. Evet çocuklar devam edin. Ay, pardon ben sana hatırlamadım. Aa, nasıl ya? Ben sana anlaşmamışım. Sen nasıl şey uydurdun? Ben kimseyle anlaşmıyorum. Aynen öyle ve sen de çık. Allah Allah. Bu doğum günü hediyesi. Neyse ya. <laughs> Gülük karlasın. Evet şunu. Ben ne yapayım ya? Burada bırakayım. Tamam. Geçelim. <laughs> Yol biter. Çocuklar vardı. Gidebilirsiniz. Hay. İşte şöyle oldu. Onlar arkadaşlar bayağı konuşuyor. Şöyle oldu. Üf, geldik. Bunun intikamı kötü olursa. Abi anlaşmıyoruz. Sen neyin kafasına? Üf, tamam. Pardon çıkar mısın ya? Üf, çantasında vardı. Evet. Gidelim. Ben de. Abi niye çantana para koyuyorsun? Paralar seksen seksen. Üf, tamam ya. İkiniz nedense boş gelmişsiniz. Sana ne abi? Biz onlar okula gider. Ay geldik. Evet. Vallahi ben asansöre direkt belli. Arkadaşlar burada ben direkt e, bura, buraya yapmaya karar verdim. Bir de özel okul diye. Ve şöyle bir şey, şöyle bir şey var ki ben anahtarı e, göstermek istemedim daha. Zaten pek de bir şey yok ki, anlamadım. Neyse iyi seyirler. Burada kişiler öyle geçmiş gençmiş ki bütün, hatta bu eski bir keresinde çocuk öğret öğretmen on yaşındaki çocuğu öğretmen yapmış. Bir müdür. Oha.
Ben tek oturmak zorunda ama ben seninle oturacağım. Hayır ya ben, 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 ben. Hayır. Çocuklar siz neyin kavgasını yapıyorsunuz? Benim ikisi, ikisi de benimle oturmak istiyor. Aa, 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 bizde öyle bir şey yok ki. N- nasıl? Sen e, aslında çantaya bile gerek yok. Şuraya koyun. Aslında girişe neden çantalarınızı koymadınız ki? Biz bilgisayarda yapıyoruz. Ama istiyorsanız neden olsun. Tabii ki. Tabii ki. Hemen asın. Hocam laf yok ki. Ay, dur. Şabasım. Aa gel. O, oha. Ben şöyle yapayım. Kızım niye cüzdan getir? Öğretmen kantin yok mu burada? Ah kızım, ah kızım. Sen devlet okulundan mı bahsediyorsun? Burada kantin yok. Direkt. Bu var. Oha hocam. E oturun hocam. Öğretmenim siz mi seçiyorsunuz? Evet. Hepiniz zaten birbirinizi tanışacaksınız. Tamam hocam. Ben çantamı şöyle koyayım. Üçünüz kardeşsiniz ya aynı. Öğretmenim ben falan. Zaten sen reissin. Sınıfın reisi. Ha evet. Aha öğretmenim. Ben o zaman böyle koyacağım. İnatçı köpek. Aynen. Sana ne be? Sana ne? Hocam ne de sorarım. Tamam çocuk çocuklar. Ama Güneş. Efendim öğretmenim. Güneş sen kızım e, şuraya geçer misin? Arka sıraya. Tabii ki öğretmenim. Öyle de olur mu ya? Aynen sen de geç bakayım şuraya tam öğretmenim. Ee, öğretmenim ben nereye? Evet öğretmenim ben nereye? Sana demiyorum lan. Kızım sen geç tek otur sanma. Gerçekten öğretmenim Allah bizi kurtar. Yoksa bizi Allah kurtarmaz tamam. Geç geç geç. Böyle de olmaz ki. Geç geç geç. Tamam hocam. Pardon arkadaşlar, kedimi seviyorum. Oh oh oh. Bal bal.
Hocam ben, ben burası mı oturacağım? Uf, evet çocuğum. Kızım sen ileride. Ay Allah kahretsin ya. Ay. Kahretsin. Uh, oh, bazısını ba ba ba. Neyse geç. Salıyorum seni hadi. Oh, götüne gir kız. Yala yala ısırma ama. Arkadaşlar bir dakika. Tamam ama. Tamam tamam hadi git. Neyse arkadaşlar. E, hocam benim ben kızım sen şuraya oh. Kahretsin ay. Ne oldu? Acıktın mı? Tuvaletin mi geldi? Arkadaşlar.